Arkadaşlar merhabalar. Tabii Donald Trump'a düzenlenen suikast tüm dünyada konuşuluyor. Amerika'da bir başka konuşuluyor. Ve bu suikastin gerçekleşmesi için birileri o suikastçıya yardım mı etti? Daha doğrusu şu soru soruluyor. Net olarak diyorlar ki bu suikast ferdi bir eylem mi yoksa organize, derin devlet içerisinde bağlantılı olan bir suikast girişimi mi? Bu net olarak tartışılıyor. Zira Cumhuriyetçiler kongreye dilekçe üzerine dilekçe veriyorlar, talepte bulunuyorlar. Efendim gizli servisin şefi gelip sorgulansın, ifade versin, olay bütün çıplaklığıyla ortaya çıkarılsın gibi ciddi girişimlerde bulunuyorlar. Bulunmaları da gerekiyor çünkü gerçekten çok önemli bir olay. Bir bunu değerlendireceğiz. Yani kim ne diyor? Bu işin arkasında kim var? Kısacası bu vur emrini kim verdi? Bununla ilgili bir takım gelişmeler var. Onları sizlere anlatacağım, aktaracağım. İkincisi de Donald Trump'a düzenlenen bu suikast girişimi dünyada nasıl bir etki bırakabilir? Ya da bizleri nasıl etkileyebilir? Gelecekteki Amerika seçimlerini, 5 Kasım'daki Amerikan seçimlerini nasıl etkileyebilir? Ve bir suikastlar dönemi açılır mı? Bu konuda da biraz bilgi vermek istiyorum. Ama öncelikle şimdi bu suikastin efendim teknik açıdan sizlere aktarılması, tabii ki başka kaynaklardan bunu alabilirsiniz. Haddimi aşarak bir asker değilim, bir polis değilim. Dolayısıyla olayı böyle detayına efendim büyük bir incelemeyle kriminal olarak sizlere anlatacak değilim. Onu anlatan arkadaşlar mutlaka vardır. Fakat ben genel bir perspektif çiziyorum. Dünyada nasıl bir izlenim bırakıyor ya da bu suikastin perde arkasında ne var? Gerçekten emir kim tarafından verilmiş? İhmal mi var yoksa kasıt mı var? Bunlarla ilgili genel düşüncelerimi ve araştırmalarımı sizlere aktarmak isterim. Şimdi öncelikle bakın Blackwater kurucusu Erik Prince. Yani gerçekten derler ya hani katilin işini bir başka katile sorun vesaire filan. Gerçekten de bu işi bilen birisi. Yani Blackwater dediğiniz efendim çeşitli coğrafyalarda işte bazı katliamlar yapan, efendim bir takım olaylara karışan karanlık bir örgüt, bir paramiliter güç ve yani hani hükümet dışı organizasyonlar diyoruz ya, işte bunlardan bir tanesi ve onun başındaki kişi kurucusu Erik Prince. Çok enteresan açıklamalar yaptı bu suikastla ilgili. Şimdi derin Amerika yapısıyla da bağlantısı olan bu kişinin gerçekten de bu suikastı tüm yönleriyle soruşturması ve de daha sorgulaması daha doğrusu ve de çok önemli ayrıntılar vermesi bana çok ilginç geldi. Demek ki gerçekten de bu suikastin nereden bakarsanız bakın Amerikan derin devletiyle bir ilişkisi var. Zira bakın şimdi bazıları diyor ki efendim işte böyle olsaydı, yani ABD derin devleti böyle bir şeye girişseydi, Donald Trump'ı işte yok etmeye kalksaydı çok daha profesyonel bir şey yapardı. İşte tam da burada esasında profesyonel yapılar Profesyonel olmayan yapıları kullanarak amatörlük süsü verirler. Bu da bir istihbarat oyunudur. Bunu da bilmek lazım. Yani %100 böyle şey derler, ne derler? Profesyonel olsaydı zaten açıklığı ortaya çıkardı. Herkes şüphelenmeye başlardı. O yüzden mümkün olduğu kadar istihbarat örgütleri, o küresel derin akıl bazen amatör işler de yapar. Şimdi belli ki esasında bu katile verilen görev, yani suikastçıya verilen görev ve suikastçının o görevi yerine getirme konusu, getirme işlevi gerçekten de iyi. Öyle sanıldığı gibi kötü değil. Donald Trump'ın orada kafasını az bir farkla çevirmesi hayatını kurtarmış. Yani bütün uzmanlar şunu söylüyor. Yani milimetrik bir oynamayla bu ölüm gerçekleşmedi. Aksi takdirde hani rüzgarın etkisi çok önemli. Yani bir silahı kullandığınız zaman rüzgarın etkisini hesaba katmanız gerekiyor. Bu rüzgarın etkisi belki çok profesyonel hesaplanamadı diyorlar. Ama yine de kulağa isabet eden çok milimetrik bir atış olduğu da söyleniyor. Şimdi Blackwater'ın kurucusu Erik Prince ne diyor? 11 tane çok önemli neden sıralamış. Daha doğrusu şüphe sıralamış. Bu şüpheler sadece Erik Prince'a ait değil. Esasında Cumhuriyetçiler de bunu dile getiriyor. Ve şöyle sıralıyor. 11 tane. Bakın lütfen, çok önemli. Bu suikasti çözebilmenin önemli ayrıntıları ve de şüpheleri. Şimdi başlayalım isterseniz. Bakın diyor ki Erik Prince, Blackwater'ın kurucusu, suikastçı rüzgarı hesaplayamadığı için başarısız oldu diyor. Yani bununla başlıyor. Çünkü burada sapmalar var. Yani profesyoneller ya da bu işin uzmanları söylüyor. Silahı kullandığınızda o silahtan çıkan mermi bir takım rüzgarın etkisiyle, havanın etkisiyle sapmalar meydana getiriyor. Dolayısıyla bunu tam olarak belki hesaplayamadı ama çok milimetrik bir hesapla kaçırdı diyor. Bu da öldürme kastı olduğunu ifade ediyor. Yine iki, suikastçının o bölgeye silahla girmesi çok ağır kusur. Bakın çok ağır kusur diyor. Hatta kasıt seviyesine varabilecek ifadeler kullanıyor. Diyor ki yani gizli servis böyle bir hedefi, böyle bir konuşmacıyı korumak için bu tür amatör önlem alamaz diyor. Standartları var. Birazdan söyleyeceğim. Onu da söylüyor. Dolayısıyla burada çok ağır bir kusur var. Kasıt diyemiyor. Niye? Dememesi gerekiyor. Çünkü o da işini yapıyor. Kasıt demiyor ama ağır kusur var diyor. 3. Suikastçının 5 el ateş ettikten sonra öldürülmesi çok ilginç diyor. Bakın hatırlarsanız bundan önce yapmış olduğum video analizde net olarak bunu söyledim. Yani dedim ki ya bu eğer sniper ya da işte keskin nişancı bu suikastçıyı takip edebiliyorsa, ki görüntüler onu gösteriyor, neden 5 el ateş ettikten sonra vuruluyor? Onun da gerekçesi var. O gerekçe de çok ilginç. Yani daha sonra o sniper, yani keskin nişancı bunun nedenini açıkladı. Onu da açıklayacağım.
İşte bunu dile getiriyor Erik Prince, diyor ki 5 el ateş ettikten sonra vurulması kafalarda şüphe oluşturuyor. Acaba gerçekten de Trump'ın öldürülmesi mi istendi mesela bu suikastçı tarafından, beklendi mi? Niye böyle oldu? Bir sonraki maddelerde bunun gerekçesini söylüyor. Yine diyor ki Erik Prince, suikastçının çıktığı çatının boş bırakılması da çok ilginç diyor. Yani bu tür olaylarda hedefi koruma, konuşmacıyı koruma, siyasetçiyi korumak için o hedefe atış yapabilecek noktalar tamamen kontrol altına alınır. Hele hele yüksek yerler, çatılar. Bunun için keskin nişancılar yerleştirilir ve ya da oraya işte güvenlik güçlerinden birileri konur ki orası boş kalmasın. Oradan hedefe ateş etmesin, olası bir suikast girişiminde bulunulmasın. Ama diyor her ne hikmetse Donald Trump'ın konuşmasını yapacağı bölgeyi çok net görebilen yer boş bırakılıyor. Şimdi bu da bir tesadüf diyebilir misiniz? Ya da bu da bir ya efendim işte ihmal diyebilir misiniz? Buna da çok ilginç olarak nitelendiriyor Erik Prince. İlginç olarak nitelendiriliyor. Yine diyor ki suikastçıyı silahıyla gören ve çatıya çıktığını söyleyenler gizli servis tarafından görmezden gelindi. Bu mesela bu çok konuşuluyor. Şimdi orada yani o mitingde en az 3 kişi Trump taraftarı 3 kişi defalarca gizli servisi uyarıyor. Elemanlarını uyarıyor. Bakın diyor birisi silahla o çatıya çıkıyor diyor. Oraya tırmanıyor diyor. Ve bunlar kayıt altında. Yani bunların videosu var. Ve bunlar da kongreye sunulmuş. Cumhuriyetçiler kongreye sunmuşlar. Delil olarak sunmuşlar. Bakın 3 kez uyarıyor ama gizli servis elemanları hiç oralı olmuyor. Erik Prince da bunu soruyor ve diyor ki neden dikkate alınmadı? Oysa diyor yani hani bu söyleyenler yani çatıya birileri çıkıyor diyenler yalan da söylüyor olabilir. Ama gizli servis elemanları baktığında zaten görebileceği nokta diyor. Neden bakmadılar? Neden araştırmadılar? Neden diyor bunu dikkate almadılar? Tabii soruyorlar. Devam ediyor. Yine diyor ki gizli servis normalde potansiyel atış yapılabilecek alanlardan görüş hattını engellemek için bariyer koymalıydı. Bu bir standarttı diyor ama standardı bile uygulamamışlar. Yani şunu demek istiyor. Diyor ki eğer hedef bir kişi varsa ve korunması gereken bir kişi varsa o kişiyi uzaktan yakından neyse vurabilecek o görüş sağlayacak hattın engellenmesi gerekiyor diyor. Önlem alınması lazım. Görüş alanını, hattını filulaştırmak lazımdı ama bunu bile yapmamışlar diyor. Yani standart önlem bile alınmamış diyor. Devam ediyor. Diyor ki suikastçıyı vuran keskin nişancı Vur emrinin kendine geç verildiğini açık net şekilde itiraf ediyor. Çünkü belli ki bir ara sorgulamışlar. Yani ilk ifadesinde ya neden 5 el ateş ettikten sonra yani bu suikastçıyı vuruyorsun diye büyük bir ihtimalle kendisine sordular. Verdiği cevap şu: ben bunu söyledim ama geç emir verildi. Gizli servis elemanları tarafından vur emri geç verildi. Şimdi bu da bambaşka bir noktaya götürüyor bizleri. Yani devam edelim. Yine suikastçı keskin nişancının hedefindeyse neden ateş etmeden vurulmadı diyor. Bakın can alıcı soru bu. Yani orası görülebilen yer. Yani keskin nişancının dürbünüyle her tarafın izlenebildiği ve orada kuş uçurtulmaması gerektiği bir yerde keskin nişancı o suikastçıyı görebiliyorsa, vurabiliyorsa neden? Büyük bir ihtimalle izliyor. Neden 5 el ateş ettikten sonra vuruyor ve öldürüyor? Eğer öyle isteseydi bakın sadece vurup öldürmekle de kalmazdı. Elini ateş ederek silahı da düşürebilir. Çünkü keskin nişancıların özelliği bu. İstedikleri noktadan istedikleri kişiyi indirebiliyorlar. O yüzden de bu kişinin de öldürülmesini ilginç buluyor. Yani suikastçının da öldürülmesini ilginç buluyor. Erik Prince diyor ki bu bir şekilde elinden ayağından bir şekilde sağ olarak da ele geçirilmeliydi ki sorgulansın. Devam edelim. Yine Federal Soruşturma Bürosu FBI diyor ki olayı neden suikast girişimi değil de iç terör olarak lanse ediyor. Özellikle iç terör diyor. Suikast girişimi bu. Açık net şekilde Trump'ı öldürmek isteyen birisi var. Bir suikastçı var. Neden bunu gizleyip de iç terör diyor? Bunun da araştırılması gerekiyor diyor. Devam ediyor. Trump, Joe Biden tarafından ve kampanya ekibi tarafından ve de bazı etkili kişiler tarafından, kurumlar tarafından Hitler benzetilerek şeytanlaştırıldı diyor. Yani hedef haline getirildi. Büyük bir propaganda yapıldı, şeytanlaştırıldı ve bu şeytanlaştırılma sonucunda da ölümü bu şekilde biraz normalleştirmek istendi diyorlar. Ve 11, suikastçının arabasında patlayıcıların bulunması. Bakın bu da çok çok önemli. Demek ki bu kişi gerçekten de olaya hazırlıklı gelmiş. Yani eğer silah patlamaz ise ya da belki de işte kurşunla öldüremez ise bunu başka yöntemlerle yapacağının açık net şekilde ifadesi ve tezahürü olarak görülüyor. Şimdi bütün bunlar gerekçe. Yani bu arada çalışıyorum, evet. <clears throat> Şimdi bütün bunlar gerekçe. Erik Prince, Blackwater'ın kurucusu ve uzun yıllar orayı yöneten kişi, karanlık kurumu yöneten kişi bunları tek tek belirliyor. Bizim de daha önce ifade ettiğimiz bazı maddeleri de aynı şekilde tekrarlıyor.
Peki kim yaptı kardeşim? Bu emri kim verdi? Belli ki Amerikan derin devleti içerisinde bu kişiyle çalışan, yani suikastçıların ismini ben sık sık tekrarlamanın onların lehine olduğunu düşünüyorum. Yani bu tür kişilerin ismi böyle hitleşmesin, insanlar tarafından bilinmez. Suikastçı, katil deyip geçin. Dolayısıyla ismi cismi çok da önemli değil. Bakın dikkat ederseniz bu kişi hakkında böyle çeşitli videolar var. Bilgi kirliliği de var. Onu da söyleyeyim. Yani her söylenen doğru diye bir şey yok. Büyük bir bilgi kirliliği de var. Ama cumhuriyetçi, demokratçı olduğu, demokratlara bağış yaptığı ve bir takım, hatta Blackwater, işte az önce söylediğim kurucusu Erik Prince'ın kurmuş olduğu o kuruluşta da reklamlarında da göründüğü ve aynı zamanda çok çeşitli bilgisayarda araştırmalar yaptığı ve farklı kişiliğiyle ve garip hareketleriyle ön plana çıkan bir isim olduğu ifade ediliyor. Şimdi istihbarat örgütleri zaten böyle kişileri kullanır. Yani garip hareket eden, işte bazen akli melekeleri yerinde olmayan ya da biraz olan, efendim böyle sabıkalı vesaire. Gerçi bunun sabıkası yok, ayrı bir şey ama yani istihbarat örgütleri bu tür suikastçıları seçerken çok önemli özelliklerine bakarlar. Ve öyle gözüküyor ki ABD derin devletinin içerisinden yardım almadan ve orayla bağlantılı olmadan bu suikast girişimini gerçekleştiremez. Belli ki bir şeyler oldu. Yani her zaman işlenen plan, yapılan plan %100 işleyecek diye bir şey yoktur. Allah'ın da bir planı vardır. Yani her zaman planın üzerinde bir plan var. Yani Donald Trump'ın kafasını öyle bir santim çevirmesi belki onu kurtardı. Bu planı yatırdı ama bundan sonra da bu tehlike, bu tehdit devam edecek gibi gözüküyor. Özellikle aynı çevreler, aynı uzmanlar Amerika'nın artık Donald Trump seçimi kazansın ya da kaybetsin, bir şekilde iç savaşa dahi gidebileceği söyleniyor ve dünyadaki bir kaos ortamının oluşabileceği de ifade ediliyor. Zira Donald Trump'a yakın kişiler artık intikam listeleri hazırlamaya başladılar. Geldiklerinde kimin hapse atılacağı, kiminle hesaplaşacağı vesaire filan, bunların hepsi şu anda yazılıp çizilenler ve bir şey daha netleşti. O da Donald Trump'ın bu seçimleri artık net olarak kazanacağı. Amerika'nın ünlü efendim o en küreselci kurumları bile, yayın organları bile bunu söylüyor ve gerçekten büyük bir telaş var. Büyük bir korku var. Ha, bunu söylerken, bu suikastı değerlendirirken bir şey daha söyleyeyim. Burada kayda geçsin. Bu Donald Trump'la bu suikast sınırlı kalır mı? Ondan emin değilim. Yani bu girişim sınırlı kalır mı? Emin değilim. Çünkü birileri Donald Trump'a bu şekilde karar vermişse, ortadan kaldırmaya karar vermişse gerçekten de durum ciddi ve önümüzdeki dönemde farklı kaza olabilir. Efendim işte hastalık olabilir. Başka şey üzerinden Donald Trump'ı rahatsız etmeye devam edecekler diye düşünüyorum. Ha, bu arada sürekli tekrarladığım bir şey daha var. Yani Donald Trump da sütten çıkmış ak kaşık falan değil. Elbette onun da hataları var. Geldiği zaman onun da hataları olacak. Ama dediğim gibi ehveni şer diye tabir edilen ve küreselcilerin birçok Projesine onay vermeyen, onları benimsemeyen bir kişi. Ne yapacağı öngörülemeyen lider tipi. O yüzden karşı çıkılıyor. O yüzden önü kesiliyor. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak görelim. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.